I just wish he knew.
USPerformance hoş geldiniz. Bugün size yeni Golf 8R ile ilgili yazılımlarımızı göstereceğiz. Hem de araca uygulamasını yapacağız. Yanımızdaki arkadaş da Yiğit, zaten tanıyorsunuz çoğunuz.
Merhaba.
Hoş geldin Yiğit. Arabayla ilgili bize kısa biraz bilgi ver istersen.
8R ben de bir abimden aldım, sağ olsun yardımcı oldu, sıfır bulamadık. Önceden 7R'da vardı tek kapıydı, yine Us Performans'ta yazmıştık, onu da günlük kullanıyordum. Bunu da günlük kullanalım diye aldık. Birkaç böyle parça da aldım yine tadı çıksın diye. Bakalım bu öncekine göre daha gelişmiş. İnşallah hem daha güzel süreler hem daha keyifli bineceğiz.
7R'la 8R arasında ciddi anlamda fark var. Hem yürür olarak hem şanzıman olarak. İkisinde de aslında 7 ileri vitesli DQ381 şanzıman var. Yalnız bunun tork haritası zaten açık. Bayağı bir güncel olarak geldi araba. Dolayısıyla hani şanzıman bayağı kuvvetli. Artı yürür kısmı da 7R'ın ortalama stage 1 hatta stage 2 dediğimiz güçlerine yakın bir gücü.
Genelde stage 1'ini geçiyor.
Stage 1'lerini geçiyor araba. Diğer fark olarak da torku çok aşağı devirde geliyor arabanın.
2000 devir gibi geliyor sonradan böyle.
2000-2500 devirde araba artık maksimum torkuna ulaşmış oluyor. Egzozun turbo fali birazcık daha küçük.
Evet.
Artı partikül filtresi dediğimiz, yani eskilerden şimdi OPF oldu. OPF filtresi eklendi bu arabaya. Tabii o biraz mantıklı mı değil mi? Hani onu bir tartışmak lazım. Çünkü arabada orijinalinden de Akrapovic egzoz seçenekleriyle beraber de geliyor.
Evet, gelebiliyor. Son susturucu geliyor sadece. Yani güç için bakıyorsak çok mantıklı gözükmüyor. Ben almadım. Aracın üstünde zaten yoktu. Ben öncekinde Milltek almıştım. Bunda da Milltek düşünüyorum eğer turbo alırsam ama onu takmadan bile hani orijinal egzozuyla 550-600 beygir alıyor çok rahat.
Artı arabada birkaç mod da eklendi bunda.
Evet.
Kendiliğinden direkt Pop and Banks dediğimiz yazılım var. Bizim de en çok talep aldığımız yazılım bu.
Bunda yakıt ateşlemeyi birazcık daha geciktiriyoruz. Ancak bunu fabrika mühendisleri direkt sport modda kendileri yapmış. Tabii ses birazcık daha OPF olduğu için sönümleyerek çıkıyor.
Bunun egzozu evet yani OPF'li ama 7R'a göre egzozu daha şiddetli, hani hem patlaması hem sesi daha yüksek.
Birazcık da aldığım parçalardan bahsedelim. Daha bunlara henüz arabaya takmadık. Size de zaten aşama aşama göstermek istiyoruz. Stage 1, Stage 2. Belki Yiğit cesaret eder Stage 3'e kadar çıkabiliriz ama bildiğim yani yurt dışında da bayiliklerimiz var. Orada da uyguladığımız arabalarda 380 beygir ve 440 beygir olarak yapmış olduğumuz arabalar var. Ancak bunun üstüne zaten bayağı bir dosya gelişti. Yani şu an 500-550'lere kadar çıkabiliyorsunuz ama motor da yeni.
Yani 600 olan var da ne kadar sağlıklı, bir ay mı biner, 3 gün mü biner bilemiyoruz.
Turbo da yeni. Yani turbo yeni, araba yeni.
Evet.
Hani alışık olduğumuz bir motor TSI. Özellikle Simos beyinlerinde de başarılıyız. 18'den 19'a geçti. Yani biz arabanın bayağı bir yürüyeceğin kanaatindeyiz. Çünkü araba çok istekli gidiyor.
Evet.
Yani hiç tıkanma yok. Yani ne kadar güç verirseniz o kadar gidiyor yani. Haritayı ne kadar yukarı alabilirseniz sağlıklı bir şekilde gidiyor. En son Hollanda'da yaptığımız bir araba vardı. Stage 2 440 beygir. Yaklaşık da bir 6 aydır falan problemsiz bir şekilde biniyorlar. Hatta onlardan da bir talep geldi.
Evet.
Turbo değişikliği olmuş. Onlar da bir 600 beygirlik istiyorlar.
Bak.
Biraz orada deniyoruz, biraz burada deniyoruz. Bakalım gerçekten de alabilecek miyiz? Ama ben alabileceğimize inanıyorum zaten hani o güçleri.
Araba bizim oldu. Araba bizim olduğu için önce yavaş yavaş açarız. Ben zaten her gün bindiğim için hani arabada 10 beygir de gelse 20 beygir de gelse fark ediyor. Benim önceliğim şu an stage 1. Zaten daha parçaları takmadık. Hepsini arabayı almadan gelmişti zaten dükkana parçalar. O yönden de sıkıntı yok. Hatta ben turbo alayım dedim. Semi abi istemedi. Daha arabayı bir yazalım önce orijinalini görelim, deneyelim.
Arabaya yazmadan gece rüyalarında görüyor. Sabah dükkana parça geliyor. Direkt intercooler alıyor, filtre kitini alıyor. Ben diyorum ki ilk bakımını yaptır. Yok, direkt yapalım.
Ya bakım artık zaten 5000'de yapıyoruz. Bakım yaparken parçaları da takarız.
Ama artık bugün dayanamayacak yani. Bitti yani o iş.
Yani parçaları sayayım zaten yayımız Volkswagen eski. Öncekinde de vardı. Yine bunda da almıştım. Forge Intercooler. Onda Wagner bekledim. Gelmeyince beklemedim. <laughs> Takmadan yine Forge aldım. Ve 9 downpipe'ımız var ısı yalıtımlı. Bunlar da yine ısı problemi olabiliyor diye bunu direkt böyle hazır aldık. MST'de intake'imiz var zaten inlet borusuyla birlikte geliyor. Onu da o yüzden tercih ettim.
Arabanın turbosu da inanılmaz büyük. Yani bir önceki nesillere göre direkt
Evet, turbosu da 7R'a göre daha büyük. Bir de yine bir gümrükte parçamız var. Bir APR'ın turbo alırız diye basınç borularını işte intake borularını tekrar aldık.
evet. Onu da aldı. Başka zaten sepete ekle butonu kalmadı yani.
Yani bakalım.
Alabileceklerin hepsini aldı.
Zaten bunda ön pompa upgrade geliyor, arka pompa upgrade geliyor. O yüzden onlara bir şey almadık. Zaten alamıyoruz.
Öyle bir parça yok, olsa alırdık. Belki bir intake manifoldu dedim. Onu da ben Sema abiye hani söyledim alalım diye ama yine kabul etmedi. Belki daha sonra alırız dedi.
Yani yavaş yavaş gitmek daha mantıklı, hani deneye deneye, ama Yiğit sabırsız.
Yani.
Direkt dünya rekoru kırmaya <laughs> çalışıyor. Biz de yardımcı olacağız. Yeni nesil bir araba, yeni nesil bir beyin. Ama Simos 19 bu arada, hani onların da bilgisini verelim. Araştırma yapmak isteyen arkadaşlar. Şimdi arabayla bir orijinal olarak zaten siz daha önce Emre ile beraber bir süre almıştınız.
Biz Emre ile öylesine bir çıktık. Yani 12.5, 11.9 geliyor. Eğime göre 10.8 aldık. Yani şeyde de mevcut zaten.
Şimdi yazılım atacağız. 14 saniye çıkıyormuş.
Ya bakalım.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yazılım atınca yani zaten öyle direkt bir hedefimiz yok. Benim mesela kafamda olan da 2 saniye düşsün yeterli stage 1'de.
Yok. Şu an genelde diğer arabalara uyguladığımız 380 beygirlik bir setup'ımız var.
Ama bakalım.
O dosyayı uygulayacağız.
Yani.
Herhangi bir OPF iptali, işte kat iptal, ekstra bir pop and bangs, bunları yapmayacağız.
Hı.
Stage 2 olan versiyonu da atacağız. Bizim videolarımız birazcık geç geliyor. Biliyorsunuz hem iş yoğunluğundan dolayı YouTube'a çok fazla ağırlık veremiyoruz ama böyle özel arabalar geldiği zaman bunları da kaçırmak istemiyoruz. Sizle paylaşmak istiyoruz. İnşallah Stage 2'nin de videosunu paylaşacağız. Yani 440 belki 500'e kadar da zorlayacağız ama
İnşallah. 500'ü bu turboyla zannetmiyorum ama belki turbo takarsak.
zor zor ama deneyeceğiz yani, işte turboyu falan takıp.
Aynen.
Şimdi orijinal stok haliyle arabanın içerisine log alacağız. 100-200 süremizi de alacağız. Bunları da sizlere gösterelim. Daha sonra yazılım yaptıktan sonra pompa benziniyle herhangi bir etanol koymuyoruz. Pro-Octane'ın sürekli yakıtlarını kullandığımız için bu kadar markanın arasına biz kendi katkılarından dolayı hani Pro-Octane'ın yakıtını koyalım oraya gösterelim.
Onu da stage 2'de atacağız zaten. Yani.
Ama bunu Stage 2'de kesinlikle kullanacağız. Ya da günlükte de yine bir atabilirsin yani 2 litre 3 litre zaten her arabana atıyorsun yani.
Yani zaten yakıtlar kötü de. Bakalım.
O zaman arabanın içindeki detayları çekmemize gerek var mı? Herkes zaten biliyor. Biz direkt orijinal dosyamıza süre almaya çıkalım. Log alacağız. Ondan sonra tekrardan yazılımı atıp sizlerle paylaşacağız. Görüşmek üzere.
100 kilometers. 200 kilometers.
11.70.
Kaç?
11.70. Arkadaşlar şimdi size orijinal dosyada nasıl gittiğini gösterdik arabanın. GoPro ile kadranını çektik. PGR'da da süre aldık da PGR'ın ekranında ekran kaydını unutmuşuz. Yalnız oradaki zaten süre belli, eğimler belli. Araba 11.7 çıktı. Corrected olarak da 12.2 çıkması gerekiyordu. Onun fotoğrafını da paylaşacağım. 100-200 süre alırkenkinin GoPro görüntüsü var. Şimdi aracı da yazılım uygulamasını yapacağız. Bugün İstanbul biraz yağışlı ama bekleyeceğiz akşamı. Yerler kuruduktan sonra size direkt Stage 1'li olan dosyamızdaki hızlanma farkını da göstereceğiz.
100 kilometers.
200 kilometers. 100 kilometers. 200 kilometers.
İyi. İki kişi 9.